Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Bugün Mersin'de e, Silifke'nin hemen biraz daha Mersin'e doğru olan kısmında Narlıkuyu diye bir yerdeyiz. E, çok güzel bir yarımada gördüm burada, e, şeyde haritada. <clears throat> Hadi gelin gezelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldik e, güzel bir yere. Burada ileride koy var. Böyle yürüyerek geliyoruz deniz kenarından. Evler var, villalar var, oteller var. Küçük bu arada, hiç belli olmuyor, haritada falan görünmüyor. Gayet güzel, hoş bir yer ama çok rüzgarlı ve deniz çok dalgalı. Bu denizde kesinlikle yüzemem. Ve ayrıca başka bir problemim daha var. Yemek almayı unutmuşum, o yüzden geri gitmem gerekiyor Silifke'ye. Tekrar gideceğim. Daha sonra yiyecek vesaire alacağım ve başka bir yere yerleşmeyi düşünüyorum. Yani kamp alanı olarak. Buraya kamp için gelebilirsiniz. Güzel bir yer ama yüzmek gibi bir ümmi, umudunuz olmaz. Hani yüzmeyi düşünerek buraya kampa gelmeyin. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Geçelim. Gidip bir şeyler alacağız kendimize marketlerden. Ee, akşam yemeği için. Daha sonrasında kamp alanına geçeceğiz. Bizimle beraber kalın. Silifke'nin Taşucu diye bir beldesinde, e, yani köyündeyiz, tamam mı? Böyle şeye doğru gidiyor. Antalya'ya doğru giderken böyle bir deniz kenarı, sahil, tatil kasabası gibi bir yer. Ee, Taşucu'ndan yaklaşık bir on on beş dakika yürüdükten sonra gelinebilecek bir yer. Taşucu'ndan Antalya'ya doğru giderken ana yol arasında on on beş dakika yürüyorsunuz. Sonrasında da buraya geliyorsunuz. Ee, harika bir yer bulduk. Ee, denizin hemen kenarında. Denize bir yaklaşık on beş metre uzaklıkta. Şöyle bir orman arasında. Şöyle güzel bir yer bulduk. Şöyle kamp alanı olarak kullanabileceğimizi. Hemen arka tarafımızda şöyle bir kamerayı çevir-, çevirirsek. Ee, şurada ateş yakılma alanı var. Daha önce yakmışlar burada ateş. Oldukça geniş, güzel. Kontrollü bir ateş yakma alanı var. Burası böyle hoş. Ee, şimdi çadırımızı kuralım. Üzerimi değiştirdim. Denize girdim, birazcık yüzdüm. Deniz e, biraz kayalıklıydı. Güzel değildi. Sevmedim buranın denizini. E, ama şurada ileride bir tane koy var. Sabah oraya gireceğim. Şimdi ateşimizi yakacağım ve ateşimi yakacağım ve güzel bir yemek yiyeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar ateşi kontrollü yakıyoruz. Şöyle kayalıkların arasında.
Biraz sıcak ama. Ah! Evet arkadaşlar, şimdi uyandık. Ee, yani uyandım. Yüzeceğiz. Çadırım birazcık ileride. Buraya geldim yüzmek için. Burada plaj tarzı bir yer var. Taşlar daha az keskin ya da keskin değil buradaki taşlar bu arada. Denizin içinde böyle şeyler var, otlar var. Balıklar yüzüyor. Yüzdük. Geri gidiyoruz çadırımıza. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yemek yapacağız. Güzel olacak. Eğleneceğiz. Hadi geçelim. <laughs> Şimdi yağımızı koyuyoruz şöyle.
Just wait a five minutes. Evet arkadaşlar, şu anda e, çantamı toparladım. Çöplerimizi aldık, tertemiz oldu burası gördüğünüz gibi. Şimdi gidebiliriz. Ateşimizi de söndürdük. Burada ateş sönük şu an. Devam ediyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.